'Cause you are my searchlight.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aybars, Minecraft SkyWars arkadaşlar. Umarım da güzel bir video olur. Yeni bölümünde hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, şimdi kaçıncı bölümdeyim hatırlamıyorum ama bir bölümde bölümün ismini söylemişim, yani e, sayısını söylemişim ve karıştırmışım. Şimdi direkt böyle giriş yapıyorum. Umarım güzel bir video çıkartırım sizler için. Ee, neden soloya girdim? Team'leye girmiyorum. Ee, arkadaşım olursa girerdim. Yani solo bence daha mantıklı yani. Ee, o zaman tamam, şu güzel chestplate'imizi falan giyelim abi. Ondan sonra şu aşağıdaki oltamızı falan alalım. Ee, şurada nerede vardı? Bir tane daha vardı şurada karşılıklı. Evet, güzel. Güzel setimiz var şu an. Aşırı güzel setimiz var. Ee, şu zehiri atalım, kullanamayacağım hiç. Umurumda değil çünkü. Ee, şu yan adaya gidersem. Şöyle gidelim abi. Bu adam gelecek galiba gördüğünüz gibi. Ya zaten yumurta aç, atacaksın da başka bir şey atamazsın, atamazsın ki sen zaten. Sen nereye geliyorsun acaba, sorabilir miyim? Ya of, uğraştırma beni işte ya. Ya bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya, gel. Gel koçum gel. Gel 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 gel. Böyle de alırlar seni. Rekt attık yani, neredeyse rekt attık gibi geldi bana ama rekt atamadık büyük ihtimalle ya. Şimdi şunları atalım, şunu da atalım ve ortaya yavaş yavaş ufak ufaktan gidelim isterseniz. İlk önce çevremizi bir kontrol etmekte fayda var. yüz on F P S falan güzel. Şu an F P S'imiz iyi. Yani droplanmıyor. Sadece drop biraz sıkıntı oluyor. Droplanmadığı sürece bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Şuradan adam gitmiş zaten ortaya, gördüğünüz gibi yolu var. Adamın ops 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 kapışıyorlar. Kapışıyorlar, bir dakika abi, kapışıyorlar. Ops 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 ops. Abi what? What the hell? Abi nasıl ya? Oha ama ya. Gel. Gel. Aldım. Çok güzel aldım abi. Abi onu da düşürdüm lan. Ha, G G. Bir önceki eli güzel ya. Güzel çıkardık abi. Bunda artık e, performansımız kötü olursa hiç sıkıntıya vermeyeceğim. Çünkü bir önceki bir önceki el zaten e, çok iyi oynadığımı kendim de biliyorum. Siz de biliyorsunuz gördüğünüz, gördüğünüz gibi. Şimdi aşağıda bir tane delik vardı. Düşüyordum az kalsın ki. Yo, düş, düşemem ki. Yo, düşemem, pardon pardon. Düşmem imkansız oradan zaten. E, şunu atalım abi. Şunları da atalım. Onlara hiç gerek yok. Şunu bir şöyle oltalasak diyeceğim ama. Evet, bakın drop girdi. Bakın drop girdi. Nazar değdi bize ya. Nazar değdi. Ciddiyim, nazar değdi.
Ee, şimdi hangi adaya gidebilirim ya? Onu düşünüyorum da. Şu adaya böyle yol yapalım bir tane. Bakın adam kartopu atıyor yani. Başka çaresi yok çünkü. Başka ne atabilir ki adam? <coughs> Adam başka ne atabilir ki? Ya arkadaşım bir şey söyleyeceğim ama sen şerefsiz misin? Hani kartopundan başka bir şeyin yoksa buyur gel, verebilirim yani sana. Gel abi. <laughs> Gelemez ki, gelemez ki. Bay bay. Bay bay dostum. Sırtım kaşınıyor. Ee, şimdi nereye gidebiliriz? Şuradan yan adaya bir gidelim. Aynen şuradan yol yapmayı deneyeceğiz ama şöyle deneyeceğiz abi, dur. Heh, şimdi oldu. Şimdi oldu işte. Şimdi ortada bir adam gördüm ama o adam bizi alır gibi duruyor ya. Abi oradan da geldi ya. Sen istiyorsan düş arkadaşım. Abi bana çok iyi uyar aslında ama. Evet. Evet. Yay olsaydı var ya almıştım seni. Dua et alamadım ama. Şuradan şunu atayım bir. Büyük ihtimalle bana gelebilir ama zannetmiyorum geleceğini. Buradan şöyle dalalım. Abi. Ya abi kaçma işte ya. Kaçma. Anlamıyorum. Abi bu ne ya? Bu ne? Spam atmayın ya. Atmayın spam ya. Kusura bakmayın o zırt tırt tırt telefon, telefon sesi geldiği için. E, kıramıyorum da telefon çünkü iPhone beş S yani o kadar yani para verdi babam. Vallahi cayır cayır yakar beni. Sen nereye geliyorsun diyecektim, adam geldi zaten. Adam geldi. Bakayım buraya doğru gelecek mi? Cesareti var mı yani? Kontrol edelim. Şimdi şuna şöyle bir tane... Ne oluyor oğlum ya? WhatsApp mı coşuyor yoksa hiçbir fikrim yok abi. Ne olduğuna dair, ne bittiğine dair. <coughs> Şimdi şöyle yolumuzu yaptık. Tamam, yol tamam gibi gözüküyor. Şuradan şöyle atlarsam. Hops. Burada da düşebiliriz. Şuradan dikkatli olalım. Evet. Ve atladık. Tamam, şurada adam var görmüş olduğunuz gibi. Adam hacker ya. Adam hacker ya. Adam hacker'dı ama ya.
Adam hacker abi. Abi niye böyle hackerlar var ya? Hack oyun, hackle oynayacaksanız abi Minecraft'ı bırakın. Bu kadar veletseniz bırakın abi. Yemin ediyorum oynayamayanlar var böyle. Türkler de var abi. Böyle velet Türkler de var abi. Ciddiyim var yani. Böyle hack açıp trollemeler yok. Oynam oynayamayanlar işte aman. Üf, ne takacağım veletleri, bana ne ya veletlerden, kendi halleri. Bırak gelsinler, boş ver. Hackle gelsinler de sonra banlandım diye ağlıyorlar. Bak abi arama. <laughs> Ya. Dur şu Wi-Fi'yi kapatmam lazım benim. Biraz, biraz daha ses gelecek ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Şuradan şunu şöyle oklayamadım lan. Onu da yine oklayamadım. Yahu tamam tamam dur bir sakin ol ya. Hop düşmedi. Hop düşmez. Tabii niye düşsün ki o adam? Hop biz de düşmedik. Güzel iş başardık. Şuradan şöyle gidelim. Evet. Evet. Şimdi. Oo, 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 büyük kapışma, büyük kapışma, büyük kapışma abi. Abi bay bay diyecektim ama bay bay diyemiyorum. Diyecektim diyemiyorum. Abi dur. Bay bay. Dedim. Ve G G. <clears throat> Aşağı attım, güzel. Güzel attık aşağı. Ee, şimdi şunları atalım hemen. Ee, şunları da atalım. Gereksiz şeyleri ben sevmem envanterimde olmasını. Ondan sonra e, şuradan şöyle çıkabilir miyiz acaba? Çıkarız çıkarız. Hop dur. Şuraya şunu koyalım. Tamam çıktık, güzel. Oltamız da var abi. Aşağıda şurada adam var. Of of of, nasıl yardırdım ama adama nasıl yardırdım ya. Oha. Level up. Level on oldum. Güzel iş başarıyoruz ya. Ciddiyim, güzel iş başarıyoruz abi. Dur abi, sen nereye geliyorsun acaba? Sen nereye geliyorsun acaba? Sen nereye? Hops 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 hops. Vurma vurma, daha da vurma. Oha. Oha. Ya bütün adamlar burada. Bütün adamlar burada. Ya ne yapacaksın aga? Ne yapacaksın ya? E gel buradan okla beni. Gel buradan okla beni ya. Ya kaça... Aha. Ne oldu lan? Adam aşağı düştü. Şunu şöyle bir daha yandan oklayabilir miyiz acaba? Yandan oklayamıyoruz ki. Bir dakika abi. Ben bu adama doğru gitmem lazım.
Gel abi. Gel abi, sıkıntı yok ya. Şöyle seni oklarım yani ben. Hiç sıkıntıya verme sen. Sen hiç sıkıntıya verme, gel. Gel, canın acımayacak ki oğlum. Ne korkuyorsun? Hops. Bir tane daha yaptım. Böyle aşağı düşersin işte. Velet seni. Neyse, son elimizde olsun bu. Girdik. Şimdi şöyle yapalım. Nasıl yapabiliriz? Hemen o oyunu bitirmem lazım. Çünkü acilen benim de çıkmam lazım. Skywars'un zaten e, videolarım benim bir on dakikayı geçiyor. Şuradan clicking here'e basalım. Bir şeyler verdiği için ben bunlara inanıyorum. Bir şeyler var ama anlamadığım bir şeyler yani. Şimdi aşağıda bir tane daha chest var. Hatta iki tane, pardon, karıştırdım. Bir an başka map geldi zannettim de o yüzden karıştı. Ondan sonra şimdi yine gereksiz olan şeyleri atıyoruz. Şöyle. Şu tamam. Dur. Şu slotumuza bir tane şey alalım da. Abi düşüremedik ya. Da. Bir şöyle adasına doğru gitsek nasıl olur? Adasına gittik, tamam. Güzel güzel. İnşallah e, bir hiçbir sorun çıkmaz diye düşünüyorum. Şimdi şöyle gitsek, gidelim gidelim. What? Abi neyse. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.